Dilan Polat, Engin Polat ve birinci, ikinci derecedeki yakınlarıyla avukatlarının henüz ifadesi başlamadı. Sabah saat altıda ayrı ayrı nezarethaneye konan şüphelilerden Dilan Polat polisin hangi teklifini reddetti? Bu saate kadar mali şube koridorlarında neler yaşandığını tek tek anlatayım. Sağlık kontrollerinden sonra İstanbul'da yakalanan on dört şüpheli kadın ve erkek olmak üzere ayrı ayrı B blok olarak adlandırılan kaçakçılık soruşturmalarının yürütüldüğü binanın eksi birinci katındaki nezarethanelere kondu. Şüphelilerin tamamı demir parmaklıklar ardına konduktan sonra soruşturma yürüten polislerden bazıları dinlenmek için ya evlerine gitti ya da içeride istirahate çekildi. Nöbetçi bir memur da kamera başında nezarethaneleri kontrol etti. Şüphelilerden herhangi birinin kendisine zarar vermemesi için gözünü neredeyse kırpmadan zanlıları izlemeye başladı. Polisin görüntülerinde takılansa gözaltına alınan şüphelilerden hiçbirinin uyumamasıydı. Engin Polat babası ve kardeşiyle sürekli konuşmayı tercih etti. Dilan Polat ise genelde kimseyle konuşmadan ağlayarak nezarethanede saatlerini geçirdi. Saat onu biraz geçe nezarethaneye görevli bir polis memuru geldi. Şüphelilerin tamamına kahvaltılık olarak çay, zeytin, peynir ve ekmek getirdi. Dilan Polat ise polisin yemek teklifini reddetti. Aç olmadığını, bir şey yemeyeceğini söyledi. Ama polis yemek yemesi için ısrar etti. Dilan Polat ise hiçbir şey yemeyeceğini yineledi. Polis de getirdiği kahvaltılığı geri götürdü. Saat on ikiye geldiğinde ise polis bazı şüphelileri sigara içmesi için ortak alana çıkartacağı sırada Dilan Polat'ın ağlamaktan yüzünün beyazlaştığını fark etti. Hemen tansiyonu ölçmesi için yan binadan bir doktor çağrıldı. Doktor yaptığı kontrollerde de Dilan Polat'ın sağlığının yerinde olduğunu, biraz tansiyonun düştüğünü söyledi. Sonra da doktor nezarethaneden ayrıldı. Bu saate kadar yaşanan gelişmeler böyleydi. Akşam yine buradan YouTube kanalımdan sorgudaki son durumu, akşama kadar mali şube koridorlarında nelerin yaşandığını hepsini anlatacağım.